Faselis Antik Kenti, diğer adıyla Faselis, Türkiye'nin güney kıyısında, Antalya ilinde yer alan antik bir Yunan ve Roma kentidir. M yedinci yüzyılda Rodoslu yerleşimciler tarafından kurulmuştur. Şehir, Akdeniz kıyısındaki doğal bir limandaki stratejik konumu nedeniyle bir ticaret merkezi olarak zenginleşti. Faselis, Yunanistan, Asya, Mısır ve Fenike arasında seyahat eden gemilerin önemli durakları olan üç limanıyla tanınıyordu. Şehir kereste, gül yağı ve diğer yerel ürünlerin ticareti yoluyla gelişti. Faselis arkeolojik alanı iyi korunmuştur ve ziyaretçilere antik geçmişine dair bir bakış açısı sunmaktadır. Dikkate değer kalıntılar arasında Agora, merkezi pazar yeri, tiyatro, Athena ve Hermes'e adanmış tapınaklar ve çeşitli hamamlar bulunmaktadır. Kent, Küçük Asya seferi sırasında burada konaklayan Büyük İskender gibi önemli şahsiyetlerin ziyaret etmesi nedeniyle tarihte de önem taşıyordu. Faselis zamanla Roma egemenliğine girmiş ve Bizans dönemine kadar gelişimini sürdürmüştür. Bugün Faselis, pitoresk kalıntıları, güzel plajları ve muhteşem sahil manzarasıyla ziyaretçilerin ilgisini çeken popüler bir turizm merkezidir. Tarihin ve doğal güzelliğin eşsiz bir karışımını sunması, onu eski uygarlıklara ve arkeolojiye ilgi duyanların mutlaka ziyaret etmesi gereken bir yer haline getiriyor.